Fenerbahçe'de transfer planı. Sadettin Saran Ocak ayı için düğmeye bastı. Fenerbahçe'de başkanlık görevine gelen Sadettin Saran takımda gördüğü eksiklikleri gidermek için harekete geçti. Sarı lacivertli ekibin devre arasındaki transfer planı belli oldu. Göreve gelir gelmez Samandıra'da toplantı yapan ve hem teknik heyet hem de futbolculara güvence veren Sadettin Saran'ın transfer çalışmalarına start verdiği öğrenildi. Yeni yönetim, özellikle forvet hattında yaşanan sakatlıklar ve formsuzluk problemleri nedeniyle devre arasında golcü takviyesi yapma kararı aldı. Başkan Sadettin Saran, futbol direktörü Devin Özek ile kapsamlı bir toplantı gerçekleştirerek transfer stratejisini masaya yatırdı. Görüşmelerde Saran'ın, Suudi Arabistan Ligi'nde forma giyen oyunculara sıcak bakmadığını açıkça dile getirdiği öğrenildi. Bu doğrultuda Özek'in, Suudi Arabistan dışındaki liglerde forma giyen potansiyel golcüleri kapsayan geniş bir liste hazırlaması bekleniyor. Listenin kısa sürede teknik heyette paylaşılacağı ve onay alınmasının ardından transfer sürecinin hız kazanacağı ifade ediliyor. Forvet arayışının arkasındaki en temel neden ise takımın hücum hattındaki sıkıntılar. Genç golcü Duran'ın sakatlığı ve En-Nesyri'nin formsuz performansı, teknik heyeti harekete geçmeye zorladı. Fenerbahçe, sezonun ikinci yarısına güçlü bir santrforla girmek istiyor. Yönetim ve teknik heyet, yeni golcünün fizik gücü yüksek, bitiriciliği net ve uyum süreci kısa bir oyuncu profiline sahip olmasını istiyor. Bu kriterleri karşılayan isimler üzerinden yürütülecek transfer sürecinin devre arası kampına kadar tamamlanması hedefleniyor. Fenerbahçe taraftarları ise Sadettin Saran yönetimindeki ilk transfer hamlesinin kim olacağını merakla bekliyor.